Hepinize merhabalar. Şu anda Çamlıca Tepesi'nden size sesleniyorum. Çamlıca Tepesi iki yüz altmış sekiz metre yüksekliğinde deniz seviyesinden ee, Üsküdar'a bağlı bir yer. Bu bölgenin en önemli özelliği hem e, Avrupa yakası ve Boğaz manzarasına eşlik etmesi hem de şu gördüğünüz muazzam büyüklükteki bayrağı taşıması. Yani herhalde Türkiye Cumhuriyeti'nde en güzel dalgalanan bayrak bu bayrak diyebilirim. Ee, uzunluğu yüz on bir metre yüksekliği e, bayrak direğinin. Ee, toplamda yüz ton ağırlığında bir e, direk olduğunu söyleyebilirim. Bayrağın e, metrekaresi ise bin dört yüz elli üç metrekare. Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük bayrağı efendim. İlelebet dalgalansın.